Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik blog bölümümüze. Ana sayfada dedik ki blog olmazsa olmaz, muhakkak gözükmesi lazım. Sitenizde blog olması lazım. Arama motorları açısından çok yararlı, faydalı. Şimdi bu projenin e-ticaret bölümü, diğer kodlamayla alakalı konusu da bölümü de şu. Şimdi biz burada aslında şunu öğreneceğiz. Herhangi bir içerik tipinden istediğimiz sayıda içeriği istediğimiz yerde göstermeyi öğreneceğiz. Aslında öğrendiğimiz bu noktada bu. Bu blog örneğiyle tıpkı buradaki gibi. Fakat burada ham bir döngü kullanacağız. Buradaki gibi, burada kullandığımız gibi ACF'nin bize sunmuş olduğu bir özellikten faydalanmayacağız. Faydalanabilirdik. Böyle de kullanabilirdik. Yani ilişkili bir alan oluşturup şuradaki gibi indirimli ürünler bölümü gibi ilişkili alan oluşturup blog içeriklerini seçtirebilirdim. Bir alternatiftir. Fakat ben onun yerine otomatik olarak seçim yerine otomatik olarak gelmesi için ham olarak bir loop kullanacağım burada. Öncelikle bir bakalım ne var. Burada örnek temamızda bir başlık var. Tıpkı indirimlerde olduğu gibi. Sonrasında da içerik geliyor ve içerik gördüğüm kadarıyla üçerli veya dörderli olacak şekilde listelenmiş. Şimdi tema kodlarımıza, daha doğrusu index.html'e geri dönelim. Şöyle yine bir bölümümüz var. Zaten footer bitiyor. Ana sayfayı da böyle tamamlamış olacağız. Buradaki bölümü kopyalıyorum. Geliyorum ana sayfaya, yine bir div clear fix'imi koyuyorum araya ve bunu yapıştırıyorum. Ne lazım bana ilk planda? Bir başlık lazım şuraya koymak için. WooShop blog diye. Şimdi buradan yine alan ekle diyorum. Ana sayfa blog başlık diyorum. Metin tamam. Bunda sıkıntı yok. Şuraya koyuyorum. Güncelliyorum. Site ayarları ana sayfa bölümündeyim. Ana sayfa blog başlık WooShop blog olarak buraya yazıyorum ve güncelle diyorum. Sonrasında her zaman olduğu gibi yine the field diyorum. İçine giriyorum. Ana sayfa blog başlık diyorum ve muhakkak option tablosunu hedefi olduğunu koyuyorum, söylüyorum. Bir yenileyelim bakalım. Gördüğünüz gibi WooShop blog yazısı geldi. Şimdi diğer bölüme geçelim. Önemli olan bunu, daha doğrusu döngüyle ilgili olan bölüm, yani daha önemli olan bölüm burası. Şimdi şurayı bir ayıralım yine, bu tekrar edecek olan bölüm. Öncelikle benim bir query'e ihtiyacım var. WordPress'te buna query diyoruz. Bir query'e ihtiyacım var ve bu query'de aynı header'da yapmış olduğumuz gibi hatırlayacak olursanız şöyle göstereyim.
Header'da kategorileri çağırırken bir aslında drop down kategorinizin içerisine bir query mantığıyla argümanlar belirlemiştik. Aynı şekilde burada da query'yi oluştururken bir argüman belirleyeceğim. Ve diyeceğim ki ben şu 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 argümanlardaki içerikleri istiyorum. Bunu diyebilmek için de arkadaşlar kullanacağım benim değer WP query değeri. Fakat bunu direkt olarak çağırmıyorum. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki ana sayfa son postlar diyorum. Veya son bloglar diyelim. Post olsun hadi. New diyorum. WP query. Bu bana yeni bir query oluşturacaktır. Yani bana yeni bir WordPress döngüsü oluşturacaktır. Fakat bu başlı başına ham haliyle direkt evet şu anda ben blog istiyorum. Evet, blogları getirir. Yani postları getirir. Ama doğru mu? Değil. Neden? Çünkü benim buna bir hedef tanımlamam gerekiyor. Hedef vermem gerekiyor. Bunu verebilmek için de bir değişken tanımlıyorum. Diyorum ki ana sayfa son postlar array. Array'im yani benim. ARGS gibi, buradaki ARGS gibi. Bunu anlayabilin diye uzun uzun açık açık yazdım. Ana sayfa son postlar array diyorum. Sonra içine bir array haliyle yazıyorum. Ve bu array'e diyorum ki post type'ı post olan içerikleri getir. Yani buraya ben product yazsaydım ürünler gelmiş olurdu aynı noktaya. Post dediğim için post geliyor veya hizmet diye bir post type'ınız var ve hizmet yazsaydınız buraya hizmetler gelmiş olurdu. Post per page bölümü buradaki gösterilmesi istenen sayı. Burada 6 örnek olarak yazmışım ama bunun 4 olması lazım. Neden? Çünkü burayı biz dörtlü olacak şekilde planlamışız. Sonrasında bu belirlediğim değeri, array'i daha doğrusu, query'nin içerisine atıyorum ve diyorum ki bana oluşturacağım bu query şu değerlerle oluşsun. Yani post olsun göndereceğin içerikler ve 4 tane gönder. Ben bunu dedikten sonra bir while'a daha ihtiyacım var. Daha doğrusu while'e ihtiyacım var. While'la döngüyü başlatıyorum. Diyorum ki while döngüyü başlattığımda aynı burada olduğu gibi ana sayfa son postlar da eğer içerik varsa, yani içi doluysa, bunun içi doluysa ana sayfa son postların post döngüsünü başlat. Şurada. Tıpkı for each ile yaptığımız gibi. Yukarıda, pardon. Şurada for each ile döndürdüğümüz gibi. Tabii ki bitirmeyi unutmuyorum döngümü. Buradan şurada başladı, daha doğrusu burada şurada başladı. Bunun içerisinde bitirmem gerekiyor ki şu dönsün. Dönen hep burası olsun. Bitirmeyi unutmuyorum ve şu anda örneğin yine test edelim. Mesela Şöyle yazalım. Bir tane gözükecektir bu. İki tane gözüktü. Demek ki iki tane blog içeriği var sitede. Bakalım, kontrol edelim. Aynen öyle. Merhaba dünya ve blog içeriği şeklinde iki tane içerik var. Şimdi bunu buradan tekrar eski haline geri getiriyorum. Şöyle. Ne lazım bize? Şöyle inceleyelim yine bu divimizi. Div'de burayı geçiyorum. Tamam, bu class'lar var. Okey. Sonra link var. Linki ben nasıl çağırıyordum? The permalink. Linki çağırdım. Ne lazım? Bakın, öne çıkan görsel lazım. Yani post thumbnail. Post thumbnail'ı nasıl çağırıyordum? Burada çünkü varsa yoksa dememize gerek yok. Olur %90. Olmazsa da sorun değil o anlamda. Ürün gibi değil çünkü. The post thumbnail tıpkı üründe yaptığım gibi aslında. Burada. Birinci değer thumb blog kapak. Fark ettiniz mi? Diğerinde thumbnail yazıyordu. Bunlar ölçektir arkadaşlar. Boyutu belirler. Şimdi o boyutu da oluşturacağız birlikte. Sonrasında da ne demişiz? Array demişiz ki class image fluid class'ına sahip bu alan. Şimdi dedik ki burada bir ölçekleme var. Yani bana getireceğin içeriğin öne çıkan görselini şu ölçüde getir demektir bu. Örneğin işte 150'ye 150 getir demektir. Bunu önceden belirleyip function dosyamıza koyarız ve oradan çağırırız her seferinde aynı boyutları düzenlememek için. Bunu yapabilmek için de şimdi functions dosyamızı açıyoruz. Şöyle aşağıya inelim. Buraya resim boyutları diyelim. Bir function yazıyorum. Diyorum ki resim boyutları add image size blog image size eklemiş oluyorum. Thumb blog kapak. Yani bu eklediğim image size'ın ismi. Ölçeği nedir? 110'a 1110'a 438 ve kesin değer. Yani bunu false yaparsanız şu şekilde. Bunu false yaptığınızda eğer diyelim ki yüklediğiniz görselin boyutu 2000'e 2000. 1110'a 438 gibi net bir rakamla kesmeyip 1110'u bulduktan sonra yüksekliği neyse ona göre otomatik olarak kesecektir. Biz bunu istemiyoruz çünkü kontrolün bizde olması lazım. Net olarak bir değer vermem gerekiyor. Thumb blog kapak diye bir image size ekliyorum. Ve aynı şekilde thumb kategori 2 kapak diye bir ikinci değer ekliyorum. Buraya üçüncüyü de ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey diyebilirsiniz. İşte hizmet kapak dersiniz. Boyut olarak da 444'e 555 diyelim. Böyle bir değer de ekleyebilirsiniz. Sizin bu eklemiş olduğunuz değerler bir yerden çağrılacağı zaman, tıpkı daha önce ürünlerde çağırdığımız gibi şurada thumbnail çağırmıştık. Tıpkı burada çağırdığımız gibi ve şurada çağırdığımız gibi çağrıldığında bu değerle çağrılacaktır. Buradaki 110'a 438 veya 350'ye 206 değeriyle çağrılacaktır. WordPress'in kendi değerleri de vardır. 4 adet thumbnail, thumbnail pardon 3 adet thumbnail, thumbnail medium, thumbnail large ve thumbnail full 4 oldu. Pardon. 4 adet kendine ait değeri vardır. Bunlar da ilave değerlerdir arkadaşlar. Bizim ilave olarak oluşturduğumuz değerler. Thumbnail large, thumbnail medium, thumbnail full, yani tam full dediğiniz zaman yüklediğiniz görselin boyutu neyse olduğu gibi gösterir. Bu değerlere ilave olarak da biz bu şekilde değer ekleyebiliyoruz. Thumb blok kapak demişiz. Thumb blok kapak 1110'a 438 olarak kesilecek anlamına gelir burada. Şimdi bunu bu şekilde koyduk. Kendi özel resim boyutumuzu da ekledik. Şimdi aşağı doğru tekrar iniyorum. Yine bir link alanı var. Yukarıdaki permalink'i kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Tabii ki siz yazın muhakkak the permalink diye. Sonrasında ben başlıkları nasıl alıyordum? The title'la. Yine bir döngünün içindeyim ve the title'la başlığı aldım. Yine bir clear fix. Sonrasında da bakın burada WordPress'e hoş geldiniz vesaire. Bu aslında yazı özeti. Yani benim burada şu bölümü kullanmama gerek yok. Şurayı şöyle siliyorum. Bu yazı özetlerine ulaşabilmek için benim kullanacağım bir fonksiyon var. Kullanacağım fonksiyonun ismi the excerpt. Bu the excerpt fonksiyonu bana yazının belli bir sayıdaki özetini gösterir. Bakalım. Gördüğünüz gibi bakın blog içeriği demiş. İçerisindeki yazının içine eklenmiş olan yazının belli bir bölümünü ve WordPress'in yüklenmesiyle birlikte otomatik olarak gelen bu Merhaba Dünya blog postunun özetini burada göstermiş. Fakat buradaki rakam bizi memnun etmeyebilir. Yani biz kendimiz kontrolün bizde olacağı bir kısa şey yaratabiliriz, oluşturabiliriz şey olarak, mantık olarak. Bunun adına da yani isim önemli değil bu noktada. Özel özet diyebiliriz. Şimdi bunu yaratabilmek için function dosyama geliyorum. Şuraya özel özet diyorum.
Şimdi ben yapıştırıyorum, siz yine muhakkak yazın. Şimdi diyorum ki WordPress'in mevcut olan excerpt özelliğine ilave olarak şu değerleri ata. Burada neler yapıyoruz anlatacak olursak öncelikle content'i alıyoruz. Sonrasında değerlerine bakıyoruz. Değerlerine baktıktan sonra shortcode'ları vesaireleri temizliyoruz. Diğer o özel karakterleri, slash'ları, köşeli parantezleri vesaireleri, bunların hepsini temizliyoruz, temizliyoruz, temizliyoruz. Ve sonrasında excerpt'i, yani bizim oluşturmuş olduğumuz şuradaki the excerpt fonksiyonunu kendi istediğimiz şekilde düzenlemiş oluyoruz. Bunu da rakamı, bakın şurada bir 250 rakam var. 250 harfle sınırlandırılacak şekilde ayarlamış oluyoruz. Bunu ben mesela 50 yapıyorum ve şuraya echo, pardon hatalı oldu. Şöyle get özel özet diyorum. Şimdi özel özete gelip, yani ben function oluşturmuş olduğum bu özel özel oldu. Özel özet. Özel özeti ana sayfada veya herhangi bir yerde çağırdığım zaman şu şekilde gördüğünüz gibi 50 harften oluşan bir içerik bana getirmiş oluyor. Bunu ben sayısını yükseltelim şöyle. Yine eskisi gibi 250 yapalım. Ve burada bakın bir dikkatinizi çekmiştir. Daha doğrusu dikkatinizi çeken bir noktada olmuştur. 3 nokta yerine devamını oku diye bir link geldi. O nereden geldi? Bakın burada öncelikle bir div attım buraya. Clearfix, yani yukarıyla bağlantısı kesilsin diye. Sonrasında bir link yazdım. Dedim ki get the permalink, bunun linki. Class'ı devamını oku. Yazısı devamını oku ve akabinde de bir ikonu var. Ve böylece özel özeti excerpt, mevcut excerpt'ün üstüne yazdırmış oldum. Ve bundan sonra bu formatta benim kendime ait özel özetimi kullanmak istediğim her yerde bunu kullandığımda ilgili bölüm istediğim şekilde çalışacaktır. Ne yaptık? Görseli koyduk, başlığı koyduk, kısa özetini koyduk, özel özeti diyelim. Tıklandığında da ilgili içeriye gidecektir arkadaşlar. Şimdi tıkladığınızda önünüze boş bir şey gelebilir. Çünkü karşılığı olan bunların sayfalar yok, sayfa yapıları yok. Ana sayfayı bitireceğiz. Ana sayfayı bitirdikten sonra diğer bölümlerde bu blog içeriğinin alt sayfasında, karşılık olan sayfasında hazırlayacağız. Merak etmeyin. Bu bölümü bu şekilde tamamlayabiliriz. Neler yaptık? Hızlıca bir bakacak olursak kendimiz özel bir döngü yarattık, yazdık. Bu yazdığımız döngüde WordPress'in istediğimiz post type'ındaki özel içeriğimizi, post type'ımızı çağırdık. İstediğimiz sayıda çağırdık. Birden fazla değer alabilir bu array.
Yani bunlarla sınırlı değil. Duruma, senaryoya göre farklı şey kullanabilirsiniz. WP Query'nin kodeksine bakarsanız oldukça değer aldığını görebilirsiniz. Buradaki array'in, vermeniz gereken array'in, yani tarihe göre sırala, örneğin menü sıralamasına göre sırala gibi birçok parametre alıyor içerisinde. Bunları da bu şekilde öğrenmiş olalım. Sonrasında ne yaptık? Döngümüzü yarattık. Döngüyü yarattıktan sonra bir başlığımızı ve bir thumbnail'ımızı koyduk. Thumbnail'ımız özel bir thumbnail'dı. Kendimize ait bir özel thumbnail boyutu hazırladık. Daha doğrusu alanı açtık ve tam blog kapak diye bir size belirledik. Bir değerimiz daha var aynı şekilde ileride kullanacağımız. Dilerseniz farklı bir imaj boyutuna ihtiyacınız olursa öne çıkan görsellerde onu da belirleyebileceğiniz, nasıl belirleyebileceğinizi gösterdik. Akabinde bir özet bölümümüz vardı. WordPress'in kendi belirlemiş olduğu bir özet yapısı ve kelime sayısı var. Onun üstüne biz onu beğenmedik, biz kendimiz yazalım dedik ve özel bir özet alanı oluşturduk. Onu çağırdık ve ana sayfayı böylece tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.